Gerçekten güzel tadı.
Kesiliyor mu?
Evet evet. Aa, kız bu ne?
O ne?
Kız bu ne? Ay, kız burada peçete var. Ay. Aa.
Evet, burada gerçekten bir parça peçete var.
Yani
Kimin tabağı bu? Birazdan açıklayacağım.
hadi yemek olsa neyse.
Ya aslında bu gerçekten peçete ya, Allah aşkına.
Peçete, evet. Kızlar bu ne ya? Peçete buna kadar karışabilir mi?
Bir şey diyeceğim.
Etrafını
Aralara,
Lütfen kızlar.
siliyorlar ya.
katların arasına da baksana. Sadece bir parça mı var?
Gerçekten bakacağım yani, ben bunu içim rahat etmedi.
Başka var mı?
Bilmiyorum yani.
Hayır, başka yok ama
Gerçekten bir lokma yedim, ikinci de peçete çıktı.
peçete.
Ben daha bunu yemeyeceğim. Şuna tadacağım.
Yok, asla yeme.
Yemem.
Sevinç abla saçmalama.
Bu ne ya? Bu kadar saçmalamışlar ya. Bir de şuna bakayım. Bak görünümü, lezzeti iyiydi ama peçete çıktı. Normal bir şey olsa hadi neyse de yani. Peçete ya. Azıcık dikkat edin ya. Hay Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Hemen hemen bu olayla alakalı görüntüleri rica ediyorum. Ben bir bakıyorum bu tabak kiminmiş. Peki, görüntüleri buluyoruz ve sonra izliyoruz.
Vallahi içim rahat etmiyor. Bak evre çevre bakacağım Derya Hanım.
Bunun hesabı sorulacak.
Beni acele etme bak lütfen.
Bunun hesabı sorulacak, hiç merak etmeyin. Kabul edilir bir hata değil.
Peçete yoksa güzel. Artı yani bakmak zorundayım. Kimse kusura bakmasın.
Gel beraber bakalım.
Ya öyle de yığılmışlar ki yapamadım.
Şimdi ben mesela şunu merak ediyorum. Kesiliyor mu? Heh, tamam.
Kesiliyor.
Kesiliyor. Bak bak şöyle. Oo, katlar ne güzel görünüyor şimdi.
Evet.
Bunu da şöyle bir yan yatırayım. Güzel olmuş.
Evet.
Yani o birincisini hiç değerlendirmeye alamayacağım ne yazık ki.
Evet yani. Yazık ya, peçete ya. Peçete bu kadar görmedi mi gözünüz? İki tane kişisiniz ya. Bir kişi olsa da neyse değil mi? Gözden kaçtı dersin.
Gel ama dur birincinin de ortasını keseyim de.
Bir bak bakalım.
Bir, yani
Bir şey diyemedim yani. Bir puan da veremedim.
diyemezsin tabii ki ya içinden.
Peçete bir aldım güzel geldi tadı. İkinciyi aldım peçete geldi. Üçüncü alsam ne gelecek acaba bilmiyorum.
Ha bir de bunun normalde pasta olması gerekiyor. Pasta yerken de bu kadar eziyet çekmeye gerek yok.
Evet.
Bir de kremadan yüzüyor bu böyle. Tüyo mu vermek istediniz o peçeteyi oraya yapıştırarak ya da bu kadar dikkatsiz olamazsınız herhalde.
Ben tüye not vermem.
Ağız tadına, güzel yapımına not veririm. Anladın mı Derya Hanım? Benim öyle bana kimse tüyo muyo veremez. Ben adaletli davranıyorum.
Bu kabul edilebilir bir durum değil. Yemekten bir kağıt parçası çıkmamalı ya.
Çıkmamalı.
Ya da bu kasıtlı yapıldı. Çok mantıklı değil mi?
Ya birbirini kıskandı, peçete çıksın da puanı düşük olsun diyebilirler mi?
Ya da biri bir işaret bırakmak istedi.
Ya da gelin kaynana arasında da olabilir böyle şeyler, biliyor musun?
Seda, bu sizden çıkmış olabilir mi?
Derya Hanım, hiç zannetmiyorum. Çok dikkat ediyorum.
Peki, tamam. Birazdan bakacağız.
Bilmiyorum, ben çok üzüldüm.
Arkadaşlar görüntüleri arıyorlar.
Bu emeğe üzüldüm gerçekten.